Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber balık yapacağız. Balıklarımızı şu şekilde kılçıklar alınmış şekilde aldım ben. Şimdi bunları güzelce şu şekilde tuzluyorum. Tuzladıktan sonra 1-2 saat tuzunu almasını bekleyeceğim. Sonra güzelce kızartacağız. Kızartma aşamalarını size göstereceğim. Evet arkadaşlar, balıklarımız tuzunu yeterince aldı. Mısır unumuz var bu şekilde. Şimdi şu şekilde arkalı önlü güzelce unlayıp ben pizza tavasında yapacağım. O şekilde siz de kızartma tavasında yapabilirsiniz. Kızarttığınız zaman da çok güzel oluyor. Bol yağda kızartınca çıtır çıtır oluyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde tamamladım. Şimdi üzerine şu şekilde zeytinyağı gezdiriyorum. Siz de bu yağda dökebilirsiniz. Şu şekilde. Ben 4 kilo balığa 1 çay bardağı kadar zeytinyağı döktüm. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu şekilde pişirmeye başlayacağım. Aşamaları göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde çeviriyoruz. Üzerine şu şekilde sarımsak ve biber ekliyoruz. Evet arkadaşlar, balıklarımız pişti. Bu şekilde sunum yaptım. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok memnun kalırım.